Kral İddaacı kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. 14 Ağustos Cumartesi günü iddaa tahminlerini sizlere vereceğim. Arkadaşlar bugün 11 tane maç seçtim. Bu 11 maçı sizlere analiz edeceğim. Siz içlerinden seçebilirsiniz arkadaşlar. Sağlamcılar ise mesela maç sonu 2 dediğime 0-2 çifte şans girebilir. 2.5 gol üstü dediğime 1.5 gol üstü girebilir. KG var seçeneği verdiğimde de 1.5 gol üstü girebilir arkadaşlar. Sağlamcılar da böyle 4 maç seçerek misli girebilirler arkadaşlar. İlk önce Manchester United maçıyla başlamak istiyorum. Arkadaşlar Premier Lig'in artık ilk haftası başlıyor. Dün Brentford maçı vardı. Kazanmıştı. Manchester United maçı, Leeds United maçı arkadaşlar. Ben iki takımın da birbirlerine gol atacağını düşünüyorum. KG var seçeneği 1.53 oran arkadaşlar. Sağlamcı arkadaşlarımız da 1.09 orandan 1.5 gol üstüne oynayabilirler arkadaşlar. Diğer maçımız Holstein Kiel Regensburg arkadaşlar. Regensburg iyi bir takım. Bu sene ikinci ligde güzel şeyler yapacağını da ben düşünüyorum açıkçası. Bu maçı da arkadaşlar maç sonu çifte şans 0-2 seçeneğini sizlere veriyorum arkadaşlar. Malmö Göteborg maçı ise arkadaşlar maç sonu 1 seçeneğini sizlere veriyorum. Maç sonu 1-0 çifte şansla girebilirsiniz. Watford Aston Villa maçına da 2.5 gol üstü seçeneğini sizlere sunuyorum. Sağlamcı arkadaşlarımız da 1.5 gol üstü seçeneğine girebilirler arkadaşlar. Norwich Liverpool maçı ise arkadaşlar ilk yarı 2 diyorum. Sağlamcı arkadaşlarımız maç sonu 2 girebilirler arkadaşlar. Heracles PSV Eindhoven maçına maç sonu 2 diyorum. Sağlamcı arkadaşlarımız 0-2 çifte şans seçeneğini kullanabilirler. Genk maçına 2.5 gol üstü seçeneğini söylüyorum arkadaşlar. Genk'te sağlamcı arkadaşlar da 1.5 gol üstü seçeneğine girebilirler. Altay Kayseri maçına KG var seçeneğini sizlere öneriyorum. 1.5 gol üstü seçeneğini sağlamcı arkadaşlar girebilir. Hatay Kasımpaşa maçına KG var seçeneğini sizlere öneriyorum. 1.5 gol üstü seçeneğine de sağlamcı arkadaşlarımız girebilir. Paris Germain Strasbourg maçına da maç ilk yarı 1 seçeneğini sizlere söylüyorum. Sağlamcı arkadaşımız maç sonu 1 girebilir arkadaşlar. Braga Sporting Lisbon maçına da 0-2 çifte şans sizlere öneriyorum arkadaşlar. Benim tahminlerim bu kadar. Hepinize iyi hafta sonları diliyorum. Sağlıcakla kalın.